Buz? Bu mevsimde pek gelen olmaz buraya. Şimdi ocağı yakarım. Bir şeyler hazırlarım size.
Hı. Yok. Kaç kere çevirdim düşmüyor.
İyi misin?
İyiyim canım. Tansiyonum düştü herhalde.
Ne oldu, doktor geliyor mu?
Birazdan burada olacak.
Doktor filan istemiyorum. Bir şeyim yok.
Olur mu, bir kontrol etsin.
Hayır istemiyorum dedim. Hadi siz de çıkın.
Evet, kalabalık daha çok bunaltmasın.
Pencereyi kapatayım, üşümesin.
Dur ben kapatırım.
Tamam Deniz Hanım, annem kapatır.
Bülent hadi.
Geçmiş olsun.
Ben de doktora haber vereyim, gelmesin bari.
Neler oldu?
Bilmiyorum canım. Tansiyonu düştü herhalde.
Bir şeyler oldu kesin. Firdevs Hanım bağırıyordu içeride.
Hadi durmayın buralarda.
Hı hı.
Ne söyledi sana? Adnan'la ilgili ne dedi?
Adnan Riva'daki eve gitmiş.
Ne olmuş oraya gittiyse, ne var ki orada?
Bilmiyorum.
Bihter kendine gel. Bana bak, topla kendini. O adam ne derse desin Adnan inanmaz. Bizi huzursuz etmek için yalanlar uyduruyor, besbelli.
Adnan niye telefonunu açmıyor? Defalarca aradım, açmadı. Gerçekten gitti o eve. Söylediklerine inanıyor.
Şu Sait'i bir an önce konuşturmamız lazım. Ne saçmaladıklarını, ne uydurduklarını öğrenmeden rahat edemeyeceğim.
Efendim, benzin almamız lazım.
Yola çıkarken depoyu doldurmamış mıydın?
Unutmuşum, özür dilerim.
İyi tamam al.
Fulleyin.
Tamam.
Unutmuşum diyor geri zekalı. Sanki başka düşüneceği bir şey varmış gibi. Hayır yola çıkıyoruz, arabayı hazırlayacaksın. Başka ne işin var ki senin?
Tamam. Sıkıştı belki de adam. Mecburen durdu.
Hele şükür. Alo, niye aramıyorsun hemen?
Müsait değildim efendim. Araba kullanıyordum. Onlar da arabadaydı.
Bırak şimdi, dinle beni. Toz ol ortalıktan.
E- efendim?
Afişe oldun oğlum. Biliyorlar kim olduğunu. Hemen uzaklaş oradan, hemen.
Efendim yanınıza mı geleyim?
Hayır. Ben birkaç günlüğüne şehir dışında olacağım. Kemal'le bir şeyler yollarım sana. Ağzını sıkı tut. Başının çaresine bak.
Allah kahretsin.
Ay nereye kayboldu bu?
Şimdi var ya şeytan diyor bas git bunun aklı başına gelsin ha.
Beyefendi fulle dedi ama depo doluya yakınmış.
Allah Allah.
yirmi lira.
Geri zekalı bu adam ya.
Bunun başka derdi vardı söyledim. Hastalandı mı acaba?
Ben şuna bir bakayım.
Nihal yanımda, konuşamıyorum. Müsait olunca arayacağım Bihter. Niye ısrar ediyorsun?
Beşir değil Sait söylemiş ne söylemişse.
Ne?
Sait Hilmi'nin adamı.
Nereden biliyorsun?
Hilmi Önal aradı. Adnan sahildeki eve gitmiş.
Ne diyorsun? Öğrendi mi yani?
Öyle görünüyor. Sait'i hemen getir buraya.
Allah kahretsin. Herif kaçmış.
Ne diyorsun?
Ne olmuş?
Ya çiftlikten dönüyoruz, yolda durdu. Benzin alacağız diye kayboldu ortadan.
Allah! Sait kaçmış.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Behlül! Behlül ne oluyor? Ne oluyor? Sait nerede?
Sait Hilmi'nin adamıymış.
Aa! Ah keşke ağzımdan Sait'i kaçırmasaydım. Bunu aradı demek ki hemen, görüyor musun? Ne olacak şimdi? Ne biliyor acaba o adam?
Yeter, sus biraz, kafamı toplayamıyorum.
Bu adam ortalarda dolaşmamalı.
Sen bin, eve dön. Ben bir taksiye bineyim.
Ya saçmalama, gitme peşinden. Çoktan binip gitmiştir. Lütfen Behlül.
Hadi Nihal, bin dedim sana.
Ya boş ver, uğraşma. Başını derde sokma ne olur.
Hadi hadi, arayacağım seni sonra. Hadi. Yavaş git. Bana bak, dikkatli ol. Beyler. Taksinin şoförü nerede?
Reşit.
Taksi mi lazım?
Evet, acele et.
Buyur abi.
Bin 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 bin, çabuk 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 çabuk.
Nereye abi?
Devam et Riva'ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.